Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri BİM poşetimle karşılıyorum. Bugün günlerden salı ve ben bu BİM'in aktüel ürünlerinde şu velvet kek var. Bilmem bilir misiniz? Kırmızı kek, yani kadife kek deniyor. Bunu biz çok seviyoruz. Kadife tatlısından tadını biliyoruz ve gerçekten çok seviyoruz. Ben de tesadüfen bakarken aktüel ürünlere bunu gördüm ve iki tane bundan alayım dedim. Akşama iftar için bunlardan bir tanesini şöyle güzel bir pasta yapacağım. Ve afiyetle yeriz inşallah. Bunun çok hoş bir lezzeti var, kokusu var. İnşallah tadı aynıdır. Çünkü kadife tatlısının keki de bu velvet kekten. Onu da BİM'den alıyoruz biz. Onu aldım 2 paket. Aslında 3-4 paket alacaktım da tarihine baktım. Mayıs ayında doluyor. O zamana kadar da bitireceğimizi sanmıyorum. O yüzden 2 paket aldım. Çöp poşetim bitmişti. Bir paket çöp poşeti aldım. Şöyle jel göz maskesi aldım. Bu da güzel bir şeymiş. Normalde şöyle dondurucuya koyduğumuz jeller var ya, onun tarzında bir şey. İster sıcak ister soğuk gözlerimize koyuyormuşuz ve yorgunluk, şişkinlik, gözaltı morluklarına iyi geliyormuş. Portakallısını aldım ben. Bir de çileklisi vardı. Bu hoşuma gitti. Bunu aldım. Bir de şöyle Golden Rose'un stick highlighter'ını aldım. Benim highlighter'ım yoktu. Uzun zamandır kullanmamıştım. Bundan bir tane alayım dedim şöyle. Maskeden kurtulursak azıcık makyaj yapmaya başlarız yavaş yavaş. Uzun zamandır makyaj yapmadım çünkü. Başka ne almışım? Bir de arkadaşlar şu benim çok sevdiğim, ay ters mi çevirdim, kırmayayım bir de. Yıllardır kullandığım şu borcamın fırın kapları var ya, kaseleri, onlardan gördüm tesadüfen. Benim de sayıları eksilmişti. 6 tane daha alayım dedim. Fiyatı da uygun zaten. Kaç liraydı bakayım. 34.90. 34.90'mış 6 tanesi. Bende de bir 12 tane mi vardı ya? Eksildi miydi? Neyse, hatırlamadım şimdi. 6 tane daha almış oldum. Bunlar da biz fırın sütlaç, sufle, Bu tarz şeyler çok güzel oluyor. Bazen de çerez yiyoruz. Puding yapıyorum. Ne için kullanırsanız kullanıyorsunuz. Gerçekten çok da sağlam. Çok da güzel. Ben çocukluğumdan beri vardır bunlar. Çocukluğumda annemin de vardı. Evlendim, ben de aldım. Hala da kullanıyorum yani. O kadar ömürlük. Evet arkadaşlar, bim alışverişimiz bu kadardı. Ben şimdi biraz oturacağım. Şimdi oruç ağızla yapacak bir şey de olmuyor gibi geliyor insana. Çay kahve yok bir kere. Yaprak dökümü var, onu izliyorum şu anda. Onu izleyeyim. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Bu arada toplamda ne kadar ödemişim ben bunlara? 125 TL 65 kuruş ödemişim arkadaşlar. Bugünlük de market alışverişimiz bu kadar.
Arkadaşlar, yemek hazırlıklarını yaparken bir yandan da şu velvet pastayı yapacağım. Onun kremasını hazırlayacağım şimdi. Kreması da geçen de muzlu rulo pasta yapmıştım. Onun kremasından yapacağım. Tam kıvamında bir tarif olmuştu o. Yarım litre süte 4 yemek kaşığı şeker koyacağım. 2,5 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı da nişasta koyacağım. Kıvamını aldıktan sonra da içine bir paket vanilya ve bir kaşık tereyağı koyacağım. Şöyle 2,5 un, 1 yemek kaşığı da Nişastamızı koyalım. Altını yaktım. Şu şekerden biraz daha koyayım. Kreması tatlı olunca hoşuma gidiyor benim. Şimdi güzelce çırpacağım. Bir yandan da pilavımı ısladım, pirincimi. Patlıcanları tuzlu suya koydum. Onlar bekliyorlar. Bu krema pişer pişmez hemen pastayı yapıp dolaba kaldıracağım ve yemek hazırlıklarına girişeceğim. İftara daha var. Saat 7'yi <clears throat> 10 geçe falan ezan okunması lazım. Ben de o saate kadar mutlaka yetiştiririm yemeklerimi. Evet, bunu böyle çırpayım ben güzelce. Ondan sonra pastanın yapımında sizinle buluşalım. Evet arkadaşlar, pastam da hazır. Şöyle sadece üzerine bir tane çilek koydum. İçine koymadım çünkü kekin kendi aroması var. Krema da çok güzel oldu. <clears throat> Ay, sesim de gitti. Bir yandan da burada patlıcan oturtmam pişiyor. Pilavımı da koyacağım birazdan. İftar yemeğimiz de hazır olacak. Her taraf yağ içinde, buraları görmeyiniz. Bunu da dolaba kaldıracağım. İftardan sonra afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iftar yemeğim hazır. Domates çorbası yaptım. Şurada patlıcan oturtma. Burada da pilavım demleniyor arkadaşlar. Şimdi iftarın gelmez şeyini bekliyoruz. Ay, konuşamadım da. İftar vaktini bekleyeceğiz. Ondan sonra orucumuzu açacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pastamız da dinlendi. Şimdi oğlum biraz istedi. Şu çilek de şey olmuş, ayrılmış biraz. Tadına bakacağız şimdi. İnşallah güzel olmuştur. Bakın şöyle rengine. Harika görünüyor.
Evet, bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Çay demleyeceğim birazdan. Şimdi bunu oğluma koydum. Kendimizi de koyacağım. Afiyetle yiyeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, saat 2'ye geliyor şu anda. Biz eşimle aperatif bir şeyler atıştırdık. Ekmek arası, böyle özel bir sahur sofrası hazırlamadım. Şimdi de şöyle bir kahve içiyorum biraz. Canım çekti. Ondan sonra da yatarım herhalde. Evdekiler yattı uyudu çünkü. Hepinize hayırlı sahurlar diliyorum. Allah oruçlarımızı kabul etsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan da beni takip ederseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.